Ne gördünüz lan? He? Ne yapıyorsunuz? He? He? Ne yapıyorsunuz? Kurban olurum seni yaradana verene de. Kurban olurum seni yaradana verene de. Alıştıysan tamam. Sıkıntı yok. Bazen alışamıyorlar, zorluk çekiyorlar. Ben de üzülüyorum. Gelin. Abo, abo, abo. Mama, Yasin amca mama getirdi. Yasin amca mama getirdi. Heh. Hı. Hı. Yasin amca mama getirdi. Yasin amca mama getirdi. Var mıydı mamanız? Gel. Gelin bakayım, gelin, gelin. Gelin. <laughs> Yatmışlar. Dur. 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 Hı. Gel. Gel. Gel lan gel. Yattın mı? Gel. Gel. Ha. Ha. Yiyin. Yiyin. Yattınız mı? He? Bugün erken yattınız. Olsun. Erken mi yattınız bugün? <laughs> Gel. Gel. Bugün erken yattınız. Bugün niye erken yattınız lan? Allah'ım kimseyi evsiz etmesin. Ya. Gel. Gel. Bismillah. Yarın bunlara şey getireceğiz arkadaşlar da. Ne onun adı? Mama kabı. Mama kabı getireceğiz de. Bugünlük de idare etsinler. Ondan sonra yatmışlar. Yattınız mı? <laughs> Yattınız. He. Yattınız. Gel mama yiyelim de öyle yatın gel. Cennet örtümüz olsun. Cennet örtümüz olsun. Cennet örtümüz olsun.
Bu kulübeleri yaptırdığınız için cennet örtümüz olsun. Daha ne diyeyim? Anladınız mı yani? Bak bu yeni gelmiş herhalde. Hısım. Dur hısım. Dur dur dur. Yok yeni değil. Dur hısım. Allah'ını seversen dur. Bu bizim dağda bulduğumuz anne. Bak hele. Gel bak. Bak ne diyeceğim sana. Bir gel. Gel. Bak bak. Bak kulağına bir şey diyeceğim. Gel gel. Gel, hiç anlaşamazlar bunlar. Biliyorum, bunu da biliyorum. Tamam dur dur. Şu. Kızım sen de bir git ya. Küstüm sizinle. Heh, gelin kızım yemeğinizi yiyin. Heh. Ayağına ne oldu lan? He? Ayağına ne oldu? Heh. Kurban olurum. Sen de buraya geldin. Bizim Mesut'un işleri. Yok Allah var. Ezdiği de atmasın, ortaya da atmasın canım. Şöyle kurban olurum seni yaradana. Gel, gel. Gel, gel bakayım, gel. Gel bakayım, gel, gel. Gel, az kaldı. Gel. Gel, gel, gel. Hı. Kurban olurum. Özledin mi beni? <laughs> Dur, dur. Bugün cuma. Hava karardı. Buradan düşünün. Daha 85-90 kilometre evimize gideceğiz inşallah ama daha dolaşarak gideceğiz arkadaşlar. Daha bitmedi. Sen ne örüyorsun? Senin avrat mı kaçtı? Niye böyle kara kara düşünüyorsun? İyi olacaksın. Kafanı yorma. Ne oldu? Ne oldu? İya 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 iya. Ne oldu? Ha? Buraya koyayım, dökmemiş miyim mama? Gel. <laughs> Gel. Bak. Bak. O yeni atılmıştır. Şimdi gideyim bakayım.
Ha. Tamam. Tamam tamam, sakin ol. Sakin ol. Annem ne yapıyor? Yaradana kurban olurum. Seni mi sıkıştırıyorlar? He? Seni mi sıkıştırıyorlar? Kusura bakma, tamam mı bunlara? Hadi gel. Nerede bebeklerin şimdi? Nereye taşıdın? He? Gel. Bebeklerini taşımış. Şşt! Anne! Hayır. Yürü git. Bak taynını çıkarırım senin. Bu biliyorsunuz değil mi? Dağdan bulduğum. O da çok merhamettir aslında da. Yavrularım nerede? Şşt. Mesela hani yanlış anlamayın. Hani al götür al götür diyorsunuz ya. Hani şey oldu mu? Anlaşmaları da zor. Şşt. Kalabalık oldu mu da anlaşmaları da zor. Anne taşıdı onlar oradan yavrularını. Hatırlıyorsunuz değil mi? Çok küçükken atmışlardı şeye. İşte <laughs> bununla da oynuyorlar. Bu da terrier. Hatırladınız değil mi? Gel. Gel bakayım. Allah'ına kurban olurum. Yaradanına. Bunu dağdan buldum. Hatırladınız mı? Hünü kopa Niğde'den. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel bir seveyim seni gel. Gel. Pek tatlı. Çok kilo aldı. Orada bir deri bir kemikti. Gel. Gel. Gel bakayım gel. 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 Yerdin. Hatırladınız mı? <laughs> Allah'a kurban olurum. Hani bir yol kenarına atmışlar da. Niğde de şeydi ya. Bir zayıftı. Heh, o işte aynı ne oldu gibi oldu biliyor musun? Kuşçuk gibi. Allah'ına kurban olurum senin. Önce Allah sayenizde geziyorum. Önce Allah sayenizde bunlar hayatta. Eğer sizler olmasanız hepsi acından ölür burada. Burada değil, her tarafta. Bölgenin her tarafında. Ama anne yavrularını taşımış, üzüldüydüm. Hani anneyi de görmüyordum. Bugün anneyi gördüğüm iyi oldu. Anne yavrularını nereye taşıdın bebeğim? Götürür müsün beni? Anneyi orada çok sevmiyorlar. Bak hemen hazır. Bu da bizim öbür dağdan bulduğumuz anne. Hadi gel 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 bakayım gel. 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 Aferin sana. Yaramazlık yapma, tamam? Hah. Minti. Aferin. Gel. Gelin de karnınızı doyurun. Gel annem. Gel ben buradayım. Gel karnını doyur. Ha, size ekmek de vereceğim.
Onlar oynuyor. Bak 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 bak. Şşt. Bak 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 bak. Şşt. Niye oynuyorsun lan? Arsız. Gel. <laughs> Çıktınız mı kulübeden? He? Heh. Yarın size şey yapacağım. Tahtayla hepsinin önüne şundan yaptıracağım inşallah. Allah ömür verirse tabii. Bundan. Öyle mamayı mı yenir lan? Hı? Hı? Öyle mama mı yenir lan? Şu an sıpası. Hı? <laughs> Ne kadar hoşuna gidiyorsa. Hadi bakayım. Allah'ım rahatlık versin, tamam. Ben gidiyorum.